Herkese merhaba gezegen halkı. Eğer bu videoyu şu an ders çalışırken izliyorsan lütfen daha sonra izlemek üzere videoyu kapat. Yoksa biliyorsunuz ay başına fırlatırsın. Evet, gezegen günlükleri serimizde yine karşınızdayız. Bugün yine sizleri motive edeceğiz diyelim. İrem hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba, ben İrem. İkinci mezun senemdeyim. Hedefim tıp fakültesi. Bugün dört saat on dakika çalıştım. iki yüz on beşte soru çözdüm. Genel olarak dershanede olduğum için yani gün boyu pek fazla soru çözemedim. Sabah beş buçukta uyandım. dört buçuk beş saat de uyudum. Tam kaçta uyuduğumu hatırlamıyorum.
Güzel. İbo?
Ee, merhaba, ben on ikinci sınıf sayısal öğrencisiyim. Bugün okul hariç dört saat çalıştım. iki yüz elli de soru çözdüm. Hangi konulara çalıştım? Matematik, e, logaritma, e, biyoloji, D N A, R N A, fizikten atışlar çalıştım. Bugün e, beşte kalktım ve altı saat uyudum.
Ece?
E, merhaba, ben Ece. E, ilk mezun yılım. Hedefim veterinerlik fakültesi. E, bugün e, dört saat on beş dakika çalıştım. Dershanem vardı. E, biyolojiden e, hücre bölünmeleri çalıştım. Ondan sonra paragraf problem. Ondan sonra matematikten mutlak değer. E, ondan sonra da fizikten şey dalgalar çözdüm. Ona ek olarak bugün beşte kalktım ve dört beş saat falan uyudum.
Tamam Zeynep.
Herkese merhaba, ben Zeynep. on ikinci sınıfım. Bugün dokuz saat çalıştım. iki yüz soru çözdüm. E, altı saat uyudum. yedide kalktım büyük ihtimal. Bir de edebiyat, tarih, bir de matematik çalıştım.
Güzel. Necati.
Merhabalar, ben Necati. on ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün altı saat uyudum ve yedide kalktım. Bugünkü ders çalışma saatinde beş saat çalıştım. yüz elli yakında soru çözdüm okul dahil. Ve bugün çalıştığım konular kimyada mol, bir de asit baz.
Süper. Güzel. Aslı.
Merhaba, ben Aslı. on ikinci sınıf sayısal öğrencisiyim. Bugün yedi saat çalıştım. Yaklaşık yüz elli soru çözdüm. Okul da var yani, o da dahil. Ee, ve sabah sekizde kalktım ama geç yatıyorum o yüzden.
Peki İrem?
Merhaba, e, İrem ben. İlk mezun yılım. E, bugün e, sekizde uyandım, altı saat uyudum. ikide yattım yani asla on saat uyumadım. Bunu belirteyim. E, bugün dokuz saat çalıştım, beş yüz seksen soru çözdüm. E, felsefe çalıştım, kimya çalıştım, matematik çalıştım, geometri çalıştım. Bir de dil bilgisi falan çözdüm. Öyle.
Gayet iyi. Cemre?
Merhaba, ben Cemre. İlk mezun yılındayım. Hedefim moleküler biyoloji ve genetik. Bugün sekizde kalktım, dokuz saat çalıştım, üç yüz yirmi beşte soru çözdüm.
Süper. Sena?
Herkese merhaba, ben Sena. on ikinci sınıf sayısal öğrencisiyim. Hedefim Cerrahpaşa Tıp Fakültesi. Bugün altı saat uyudum, saat beşte kalktım. dört buçuk saat çalıştım, okula gittim, ee, okulun dışında çalıştım ee, ve yüz kırkta soru çözdüm. Ee, çalıştığım derslerde geometriden açıortay, kenarortay çalıştım, dil bilgisinden çözdüm, paragraf çözdüm ve problem çözdüm.
Güzel. Esma Nur?
Merhaba, ben Esma Nur. İlk mezun yılım. Hukuk istiyorum. Bugün toplam sekiz buçuk saat çalıştım. iki yüz otuz soru çözdüm. Ee, matematikten mutlak değer çalıştım. Paragraf problem çözdüm. Ee, edebiyattan kafiye, redif, imge, şiirdeydim öyle söyleyeyim. Geometriden ikizkenar üçgen, üçgeni çalıştım. Bir de e, tarihten de tarih öncesi devirler, devirler konusunu çalıştım.
Ee, bugün yedi buçuk, yedi buçukta uyandım, <laughs> pardon. yedi buçukta uyandım. En fazla altı altı buçuk saat falan anca uyumuşum.
Güzel. Fulya?
E, Merhaba, ben Fulya, on ikinci sınıf öğrencisiyim. Medipol diş hekimliği istiyorum. E, Bugün toplamda altı saat çalıştım. yüz yirmi dokuzda soru çözdüm. E, Bugün matematik çalıştım, problem çözdüm. T Y T fizik, kimya çalıştım. E, Bir de A Y T fizik çalıştım. E, Bugün saat altı buçukta kalktım. Toplamda beş buçuk saat.
Güzel, süpersin. Emira?
Merhabalar, ben Emira. İlk mezun senemdeyim. Hedefim Sakarya Üniversitesi Diş Hekimliği. Ee, bugün dokuz saat çalıştım. üç yüz elli de soru çözdüm. Matematikte mutlak değer, kimyada mol kavramı, geometride üçgenlerdeyim. Ayrıyetten paragraf problem. Ee, yedi buçukta kalktım, sekiz saatte uyudum.
Emira, sen yine hedef mi değiştirdin?
Evet.
Niye?
Ben karar veremiyorum.
O zaman bir hedef belirlemesen mi acaba? Hani bir sıralama hedefi belirleyip daha sonra karar vermek daha mantıklı gibi olmaz mı sanki?
Ama belki yarın yine Sakarya Üniversitesi derim. Belli olmaz. Daha iyisi önüme çıktığı için o yüzden hedefim değişiyor.
Peki. Bu sefer hedefini değiştirmesinin sebebi ne?
Üniversitenin içini beğendim. Story atmalık o yüzden.
<laughs> Story atmalık diye üniversiteye mi gideceksin Emira?
Evet.
Üniversiteye gittin mi?
Yok. Yo, gitmedim. İnternetten bakıyorum.
Storylerden görmüşsün, evet.
Evet, amfiye bakıyorum.
<laughs>
İçeriye bakıyorum. O puflardan var mı ona bakıyorum. Öyle.
Peki. Zeynep?
Merhaba, ben Zeynep Dila. İlk mezun senem. Hedefim ilk beş bin, altı saat e, uyudum. yedide kalktım. yedi saat çalıştım. Bugün üç soru çözdüm. E, bugün çalıştıklarım coğrafya, edebiyat, matematik, paragraf problem, tarih.
Türkan?
Merhaba, ben Türkan. İkinci mezun senem. Bugün sekiz gibi kalktım. altı yedi saat kadar uyudum. Ee, paragraf, problem, e, üçgenler çalıştım. Matematikte mutlak değer, bir de kimyanın temel kanunları çalıştım. Ee, toplamda yedi saat çalıştım. iki yüzde soru çözdüm.
Güzel, gayet iyi. Evet arkadaşlar, bugün de böyleydi. Artık çok kötü yorum gelmiyor değil mi sanki? Herhalde kötü yorum yapanların hepsini banlamışım. Yapamıyorlar.
<laughs>
<laughs>
Abi ya.
Biri şey yazmış. yedi saat, sekiz saat çalıştım yeterli mi Ece için yazmış. <laughs> Çok güldüm ona.
Evet, yani artık güzel yorumlarınız için teşekkür ederiz. Çok güzel yorumlar geliyor, görüyoruz.
Böyle devam.
İnşallah, inşallah sizleri motive edebiliyoruzdur arkadaşlar. Onun dışında biliyorsunuz gün boyu Twitch'te yirmi dört saat boyunca canlı kütüphanede ders çalışıyoruz. Ayrıca her pazar elli lira D N R hediye çeki ödüllü Kahoot'umuz var. Ona da abonelerimiz, Twitch abonelerimiz ve YouTube'da katıldaki Orion Takım Yıldızı üyelerimiz katılabiliyorlar. Ayrıca herkese açık olarak ücretsiz bir şekilde hiçbir sınır olmadan, hiçbir şart olmadan da cumartesi günleri Discord'da soru cevap etkinliği yapıyoruz. Koçlara soru etkinliği yapıyoruz. Oraya da bağlanıp sorularınızı direkt olarak koçlarımıza, yani bana veya başka bir koçumuza sorabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde başka etkinliğimiz var mı diye atladım. Ece, sen takip ediyorsun bütün etkinlikleri.
Yok.
Ben şu anda adıma takıldım.
Satranç turnuvası var Kemal abi.
Aa evet, Sena iyi hatırlattın onu. O ne zamandı? Hatırla <laughs> şu an hatırlayamadım.
Pazar günü değil mi?
Pazar günleri oluyor o da ya.
Yok ama her pazar değil o sanırım. Haftada, ayda bir olabilir. Evet işte arkadaşlar, Discord'umuz, sınav hattı Discord sunucumuz renkli renkli.
Takip edin işte.
Her, her hafta güzel etkinlikler oluyor. Ee, bakabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Bence fayda sağlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah ilerleyen videoda görüşürüz yine. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Yok.
Ha,
Beğenmeyi ve tatlış yorumlar atmayı unutmayın.
tabii ki bir de bir de abone olmayı.
Evet, tatlı tatlı ama. Evet.
Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay.